Herkese merhaba. Ben Yasin Kesen. Bugün 22 Nisan Çarşamba. Bugün 3 farklı konuyu ele alacağız. Birincisi maske konusu. İkinci konu mültecilere ve çalışma izni olmayan yabancılara sezonluk tarım işlerinde çalışma izni konusu. Üçüncü konumuz da klinik testlere izin verilen ilk aşı çalışması. Evet, başlıyoruz. Almanya'da zorunlu maske uygulaması yayılıyor demiştik. Evet, yayılıyor. Epey yayıldı. Hızla da yayılmaya devam ediyor. İlk olarak 7 Nisan'da Thüringen eyaletindeki Jena şehrinde başlamıştı uygulama. Ardından da Hanau ve Wolfsburg şehirleri bu kervana katılmıştı. Sonrasında ise eyaletler başladı yavaş yavaş kural koymaya. 20 Nisan'da başlayan furya 3 gün içerisinde 15 eyalete yayıldı. Şu anda sadece Bremen kaldı maske uygulaması getirmeyen. Bremen'in 550 bin nüfusu var. Ama zaten Bremen'da maske uygulamasından yana. Sadece resmi prosedürü tamamlayamadı. Cuma günü eyalet senatosunda bunu bir toplantı yaparak karara bağlayacaklar. Yani Bremen'e de kesin gözüyle bakabiliriz. Böylece tüm Almanya'da maske kullanmak zorunlu hale gelmiş olacak. Şimdi bu maske meselesiyle ilgili 3 husus var benim anlatmak istediğim. Birincisi, zorunlu maske kullanımını tavsiye eden kurum Almanya Ulusal Bilim Akademisi Leopoldina'ydı. Leopoldina'nın korona krizinden çıkış yol haritası tavsiyelerini ayrı bir videoda anlatmıştık. O videoya şuradan ulaşabilirsiniz. İkinci husus, maske uygulamasına ilk başlayan şehir Jena ile ilgili. Jena şehrinden bu konuda gelen veriler çok önemli. 7 Nisan'da maske uygulamasına geçen Jena'da 9 Nisan'dan beri hiçbir yeni vaka tespit edilmedi. Yani tam 2 haftadır hiç yeni vaka yok. Bakın bu çok önemli bir gelişme. Jena şehrindeki vaka sayılarına da bir göz atalım isterseniz. Tespit edilen toplam vaka sayısı 155. Bunlardan 130'u sağlığına kavuşmuş. 3 kişi hayatını kaybetmiş. Aktif durumda 22 hasta var. Bunların ikisi hastanede tedavi görüyor. Yoğun bakımda olan sadece bir kişi var. Jena'nın nüfusu 110 bin. Küçük bir şehir değil. Salgının bu çapta bir şehirde durmuş olması çok önemli bir gösterge. 110 bin nüfuslu bir yerde ne kadar yayılabilirdi ki diye düşünmeyelim. Almanya'da salgının patlak verdiği yer nrw eyaletindeki Heinsberg şehri. Heinsberg şehrinin nüfusu 40 bin. Ama bu 40 binlik şehirdeki durum kontrol altına alınamayınca bugün itibariyle sadece Heinsberg şehrinde 1707 vaka var. Evet, Heinsberg'de şu ana kadar da 62 kişi hayatını kaybetmiş. Maskenin etkisi bu. 40 binlik şehirde 62 can kaybı, 110 binlik şehirde sadece 3 can kaybı. Ağzı ve burnu kapatmanın ne derece önemli bir şey olduğunu anlamış oluyoruz böylece. Umarım bu ağzı ve burnu kapatma bilinci toplumda iyice oturur. Özellikle de kış aylarında grip salgınlarının etkisi azalmış olur. Evet, üçüncü husus ise maskenin tedarik edilmesi. Maskeyi nereden bulacağız? Şu anda herkesin en büyük isteği daha uygun maliyetle maske bulabilmek. Bulabilirseniz tabii. Bu işe hükümetlerin çözüm bulması gerek. Üretim ve tedarik konusuna öncelik verilmeli. Almanya Ekonomi Bakanı Altmaier geçen gün bu konuda bir konuşma yapmıştı. Almanya'nın tümünde maskenin zorunlu hale gelmesi durumunda bir yıl içerisinde 8 ila 12 milyar adet maske gerekeceğini söylemişti. Evet, çok büyük rakam ve bunun üretilmesi çok zor ya da tedarik edilmesi çok zor. Kullanat maskelerle bu süreci devam ettirmek çok zor. Yıkanabilen kumaş maskelerin yaygınlaşması gerek. Hatta bunların modası bile çıkabilir. Şu anda zaten sosyal medyada çokça rengarenk maske resmi dolaşmaya başladı bile. Bunun yanında zaten şal, kaşkol ya da ağzı ve burnu kapatan her şey maske olarak da geçerli sayılıyor. Her neyse. Gelelim tarıma. Almanya her ne kadar bir sanayi ülkesi olarak bilinse de tarımda da önemli bir üretim kapasitesine sahip. Özellikle güney ve batı eyaletlerinde tarım çiftliklerinin önemi çok büyük. Hasat sezonu da başladı. Fakat Almanya'ya normalde bu dönemde sadece sezonluk olarak tarım işçisi olarak gelenler şu anda gelemediği için bir sıkıntı var. Normalde Romanya'dan, Polonya'dan, Çekya'dan her yaz binlerce, on binlerce insan Almanya'da çalışmaya geliyordu. Şu anda bunların büyük bir kısmı gelemiyor. Uzun süren diplomatik çalışmalar neticesinde bazı sonuçlar alındı. Bir takım karantina uygulamaları çerçevesinde tarım işçileri gelmeye başladı. Fakat yetmiyor gelenler. Bu konuda tarım çiftlikleri hükümete, Tarım Bakanlığı'na ciddi baskı yaptı. Ürünlerimiz tarlada mı kalacak dedi. Haklılar. Bunun için çeşitli formüller gündeme geldi. Bunlardan birisi de henüz çalışma izni olmayan mülteciler ya da Almanya'da kilitlenip kalan, yani şu anda bütün ulaşım yolları kapandığı için ülkesine dönemeyen yabancılar. Bunlara çalışma izni verme konusunda bir takım girişimler oldu, baskılar sonuç verdi ve bugün Tarım Bakanı, Federal Tarım Bakanı Almanya'da bu statüde bulunan kişilerin de Ekim sonuna kadar tarım işlerinde çalışabileceğini açıkladı. Yeni çıkan karar kimleri kapsıyor, ona da bir bakalım. Evet, 9 aydan fazla süredir mülteci kamplarında bulunan ve halen karar süreci tamamlanmamış olanlar, henüz kararı alamamış olanlar. 2. En az 3 ay önce iltica başvurusu yapmış olan ama kamp haricinde bir yerde kalanlar, akraba yanı da olabilir, bu bir Heim de olabilir, Heim erken çıkarılanlar da var malumunuz. Üçüncüsü ise vize süresi bitmiş olup Duldung ile Almanya'da kalmaya devam edenler. Yani uçuşlar durduğu için ülkesine şu anda gidemeyenler. Dördüncü ise normalde sadece başka bir meslek üzerine özel çalışma izni almış olan diğer göçmenler.
Zaten normalde mültecilere iş bulmaları halinde 3 ay doldurduktan sonra çalışma izni verilebiliyor. Ancak bu resmi bir prosedüre tabiydi. Şimdi yeni çıkan kararla herhangi bir prosedür gerekmiyor. Sezonluk tarım işçisi ihtiyacı bulunan çiftliklere başvurulduğunda hemen çalışmaya başlanabiliyor. İşin geri kalan kısmını onlar hallediyor. Duldung veya başka alanda koşullu çalışma iznine sahip olanlar için getirilen istisna ise şöyle. Örneğin bir mühendis ya da bir tekniker koşullu bir çalışma izni almışsa ve şu anda korona krizi nedeniyle işsiz kalmışsa bu kişiler de yeni bir çalışma iznine ya da prosedüre tabi olmadan direkt bir çiftlikle anlaşarak çalışmaya başlayabilecekler. Bu arada bazı mülteci derneklerinin de çiftliklerle iş arayan mülteciler arasında çözüm bulmak için çeşitli platformlar kurduğunu ya da bunlar üzerine çalışmalar yaptığını duydum. Bunlarla ilgili de bir gelişme olursa önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağım. Şimdi bir de bilim dünyasına bakalım. Bugün Almanya'daki ikinci çalışmasının haberi geldi. Hatta bu çalışmaya insanlar üzerinde çalışma izni bile verildi. Yani insanlar üzerinde klinik deney yapılmasına izin alan ilk aşı çalışması aslında bugün açıklanan aşı çalışması. İlk aşı çalışmasını hatırlarsınız. Tübingen şehrindeki CureVac şirketi aşı çalışmalarıyla tanınıyor. Hatta Amerikan Başkanı Trump bu şirkete 1 milyar dolarlık bir teklifte bulunmuştu. Geliştirdiğin aşıyı ilk bize ver, sadece Amerika'ya ver, biz de sana 1 milyar dolar verelim diye. O sıralar ciddi bir tartışma patlamıştı. Ardından da Almanya'da ilgili kurum ve kişiler açıklama yapıp aşı çalışmalarının tüm insanlık için olduğunu vurgulamıştı. Böyle bir ayrıcalık hiçbir ülkeye ya da kimseye tanınmayacağını söylemişlerdi. Bunun hemen ardından da CureVac şirketine Avrupa Komisyonu 80 milyon euro fon sağladı. Araştırmalarını rahatlıkla yürütebilsin diye. Fakat tabii ne olduysa birkaç gün sonrasında Amerika bir aşı çalışmasını yürüttüğünü söyledi. Ama nasıl? Yurt dışı kaynaklı bir aşı çalışması Amerika'ya getirildi ve insanlar üzerinde denenmeye başlandı. Ama bu yurt dışından getirilen aşı çalışmasının hangi ülkeden getirildiği bir sır olarak kaldı. Bilemiyorum şu anda o aşı çalışmasının da ne durumda olduğunu. Biz gelelim bugün haberi duyurulan yeni aşı çalışmasına. Rheinland-Pfalz eyaletinin başkenti Mainz'da bulunan BioNTech adlı şirkete gerekli izinler verildi. Federal Aşı ve Biyomedikal İlaçlar Enstitüsü Paul-Ehrlich-Institut yaptığı açıklamada Almanya'daki ilk klinik aşı çalışmasının insanlar üzerinde test edilmesine izin verdik dedi. Federal Sağlık Bakanı Jens Spahn da bununla ilgili olumlu açıklamalar yaptı. İlk klinik araştırmanın onaylanmış olmasını iyi bir sinyal olarak değerlendirdi Sağlık Bakanı. Evet, Mainz'da bulunan BioNTech adlı şirketin başında bir Türk bulunuyor. 54 yaşındaki Profesör Uğur Şahin bu süreci yürüten isim. Eşi özlem Türeci de aynı kurumda medikal direktör olarak çalışıyor. Bakalım belki de Türklerden çıkacak bu iş. 400 bilim insanının çalıştığı şirket aşı ile ilgili araştırmaları nedeniyle Mart'ta medyada gündem olmuştu.
Aşı geliştirme süreci nasıl işleyecek? Klinik araştırmaların onaylanan ilk bölümünde 18 ila 55 yaşları arasındaki 200 sağlıklı insana aşının değişik versiyonları uygulanacak. Bu 200 insan gönüllü insanlardan seçilecek elbette. İlgili kişiler gözlemlendikten sonra aynı yaş aralığında başka bir deney grubuna geçilecek ve aşının yeniden değiştirilmiş versiyonu bu kişiler üzerinde uygulanacak. Teknik detaya girmeye gerek yok. Bu projenin insanlar üzerinde test edilmeye başlanan dünyadaki 4. aşı çalışması olduğunu da ekleyelim. Das war's. Bugünlük de bu kadar. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı özellikle rica ediyorum. Eğer içerikleri faydalı buluyorsanız bilhassa WhatsApp gruplarında kanalımı paylaşmanız diğer bir istirhamım sizlerden. Hoşça kalın, sağlıcakla.